Kıl dönmesi ameliyatını hangi durumlarda yapıyorsunuz deyip başlayalım ameliyat.
Evet. Şimdi şöyle, her durumda yapıyorsunuz, başka te tedavisi yok. Yani bir, bazı şeyler var, fenol enjeksiyonu vesaire ama bizim çok deneyimimiz yok o konuda. Kıl dönmesi eşittir ameliyat. Kendi kendine geçecek bir hastalık değil bu.
Yapacak bir şey yok. Deri de kapatıyor üstünü.
Hayır, yok. E, hayır, ben kapatmayan cinstenim. Bizim böyle şeylerimiz var, cerrahların grupları var. Bazısı kapatır, bazısı flap çevirir, bazısı açık bırakır. Ben açık bırakan türdenim. Doğaya bırakıyorum işi. Ben çok memnunum.
Kendi kendine kapanıyor.
Hastalarım da memnun. Yani evet, kendi kendine birkaç hafta içinde kapanıyor. Burada önemli olan şey şu, akut enfeksiyonu var bu hastanın, çok şanslı. Hiç başka seçeneğiniz yok.
Şans.
Açacaksınız, boşaltacaksınız, temizleyeceksiniz, açık bırakacaksınız. Enfekte yarayı dikemezsiniz çünkü.
Hmm.
Oh, bu kafamızı rahatlatıyor.
Hadi açalım o zaman. Ben dayanamıyorum artık.
Evet, hemen açalım. Evet, hasta da zaten kötü. Bir an önce bakalım ne çıkacak.
Evet.
Ben de merak ediyorum. İltihap boşalacak mı? Ee, arkadaşlarımız mu- muhteşem bir maket yapmış. Şey yapabiliriz onları.
İnsan kıyamıyor değil mi ameliyat etmeye?
Aa, <laughs> yani onları tıp fakültesine alıp e, eğitimde kullanabiliriz. Madem bu kadar güzel şeyler yapıyorlar.
İçinden neler çıkacak merak ediyorum.
Evet, ben de merak ediyorum.
Ben hemen ameliyata atladım ama vereyim.
Evet, lütfen e, hemşire hanım, siz de izin verirseniz. Oo. Oh, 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 oh.
Aa, şaka gibi bu
Buyurun.
Bir tutalım öyle.
kadar şey var mı içinde?
Bir tutalım öyle.
Evet, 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 buyurun.
Şöyle elimizi çekelim.
Neler var bunun içinde?
Görüyoruz. Bunun içinde kıllar vesaireler, şunlar bunlar. Tabii biraz abartılı ama bakın, oh, iltihap da var, görüyorsunuz değil mi?
Al. Kan mı var orada?
Cerahat var burada. Hafif kanla bulaşmış.
Cerahat var.
Aa, süper olmuş.
Ay şöyle bir çevirelim mi şunu?
Çok başarılı değil mi?
E şimdi yani hayır, düşünebiliyor musunuz hasta ne kadar rahatladı şimdi bir anda içinden bu e, aynen öyle, evet.
Koskoca böyle bir şey çıktı değil mi?
Şimdi bunu
Ama burada kaç tane kıl parçası var Allah aşkına? Bir değil, iki değil. Sanki bütün yumak olmuş, saçı alıp koymuş.
e çünkü günlerce, aylarca, senelerce birikmiş içeride ama hiç de çıkmayabilir, hiç de çıkmayabilir.
Öyle mi? Hep mi aynı yere giriyor?
Yani hiç bakarsınız sadece iltihap da çıkabilir. Hani kıl olmak zorunda değil ama çıktı mı da böyle bir tutam. Hani benim kafamdakinden çok saç oradan çıkabilir.
Peki bir şey söyleyeceğim.
<laughs>
Hayır bir şey söyleyeceğim. Burada şimdi kocaman bir delik kaldı. Bu kendi kendine nasıl iyileşecek?
Heh. O, o kadar güzel iyileşik de bakın burada doğanın şeylerini, e, mucizelerini görüyoruz. Bunun içini temizliyoruz.
Şöyle yapsam da şu deliği görsek.
Ondan sonra bunun içine güzelce serum fizyolojik döküyoruz, yıkıyoruz ve böyle bırakıyoruz.
Olduğu gibi böyle açık bırakıyoruz.
Olduğu gibi bırakıyoruz. Evet, çünkü ben buna ne yaparsanız yapın, sonuçta bu açılacak enfekte bölge olduğu için. Dolayısıyla bunu bu şekilde bırakıyorsunuz. Sonra ne oluyor biliyor musunuz? İki gün pansuman yapıyorsunuz serum fizyolojikle. Asla antiseptik sürmüyorsunuz.
Neden?
Açık yaraya antiseptik sürülmüyor.
Sürülmez.
Kesinlikle. Sonra diyorsunuz ki hastaya, kardeşim git günde üç kere duşunu tut şuraya. Üstüne de bir temiz havlu kapat.
Hmm.
Bize de haftada bir kontrol et.
Yani öyle gazlı bezler, e, iyotlu şeyler bilmem neler.
İlk iki üç gün iyot asla, ilk iki üç gün steril gazlı bez. Ondan sonra evde temiz e, havluyu kapattığınız zaman, genelde erkekler ya, Bir yeniden öğrenme süreçleri oluyor çünkü hijyenik pet kullanmaları gerekiyor.
Oo.
Tabii çünkü akacak burası günlerce, haftalarca.
Ha.
O zaman iç çamaşırlarına güzel bir hijyenik pet kullanıyorlar. Üç gün sonra işlerinin başına gidiyorlar.
Peki bir izleyicimiz şeker hastasıysa peki ne yapacağız diye soruyor.
Şeker hastası zaten eğer apse oluşturabilmişse iyi bir şey. Vücudunun direnci var demektir. Ama şeker hastalarında bu tür enfeksiyonlar eğer şeker hastalığı kontrol altında değilse korkunç bir selülit ve hayatı tehdit edecek bir enfeksiyonla seyredebilir. O hastalar hastaneye yatırılır, yoğun bakıma alınır, antibiyotik tedavileri yapılır, buralar temizlenir. O çok farklı bir şey. Ama genellikle genç yaşın hastalığı olduğu için o kadar ağır şeker hastalığıyla pek birleşmiyor bu hastalık.
Birleşmiyor.
Yani günlük pratiğimizde öyle bir şeyle karşılaşmıyoruz.
Peki.